Mine Orhan Hoca'nın kuzeniydi değil mi?
Evet.
Tamam, bu kadarı yeterli benim için.
Orhan Hocam,
Çocuklar ne yaptınız?
Ateş Hoca vakayı anlattı hocam. Çalışmalar başladık, merak etmeyin.
Çok güzel. Hadi kolay gelsin.
Mine için elimizden geleni yapacağız, emin olabilirsiniz.
Ha evet. Tabii. Tabii ben güveniyorum size. Çözeceğinize eminim. Kuzenim emin ellerde biliyorum. Hadi siz işinize bakın.
Tamam hocam, görüşürüz.
Ayfer, Hekimoğlu'nun hastası diye özellikle belirt, M R'da da laboratuvarda da öne alsınlar. Sonuçlar çıkar çıkmaz da hemen haber verin, tamam?
Tamam hocam, merak etmeyin.
Ben sana söyledim kabul etmez diye.
İyi de bu bir seçenek değil ki. Ben ona ister misin diye sormuyorum. Ben ona işini yapmasını söylüyorum.
Evet. İdeal dünyada böyle olurdu ama...
Ama bu Hekimoğlu'nun dünyası diyorsun.
Yani.
Evet. Bir dakika ya, ben sana bir şey soracağım. Sen nasıl ikna ettin onu bu vakayı alması için?
Ben yalan söyledim.
Ne?
Vallahi.
Sen.
Hı. Kız akrabam dedim ona. <laughs> Niye öyle bakıyorsun ki? Sanki bilmiyor musun adamın huyunu?
Nihayet kaç sene sonra seni de kendine benzettin.
Sen beni boş ver. Sen nasıl ikna edeceksin onu düşün.
Ben biliyorum ona ne yapacağımı.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim.
Mehmet Ali, ne haber?
Ha? İyi hocam, uğraşıyoruz şimdi. Mine Hanım'a M R alacağız. İniyorum ben de.
İyi, hadi kolay gelsin.
E hocam, bu arada e, yani içiniz rahat olsun.
Hah.
Aklınız kalmasın.
Niye içim rahat etsin?
Kuzeniniz
Ha ha, evet. Ya. İnsanın içi huzursuz oluyor Mehmet Ali. Olmuyor değil. Ama siz bakıyorsunuz. İçim rahat yani.
sonuçlar çıkınca hemen iletirim hocam size.
Tamam, öyle yapın.
Tamam hocam.
Oldu o zaman. Bekliyorum ben.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Müsait misin? Gelebilir miyim?
Evet tabii tabii gel. Hayrola sen bu saatte çıkmamışsın?
Çıkmadım. Çıkamadım, çıkamıyorum.
Neden?
Onca insan benim kuzenim için koşuştururken nereye çıkabilirim İpek?
E tabii.
Ya kırk yılın başında bir işim vardı. Erken çıkacaktım, kısmet olmadı ya. Hayır, bir de çocukların sırtına iki kat yük bindi şimdi akrabam deyince.
Orhan sen kötü bir şey yapmadın ki. İyi bir şey yaptın.
Bana bak, yalan söylediğimi anlamamışlardır değil mi?
Yok canım. Nereden anlayacaklar? İşte kendin söylüyorsun ya, herkes inanmış. Bana bak, sen bana söylemesen ben bile anlamazdım.
Doğru söyle.
Vallahi.
İyi bari. Hayır, bu yaştan sonra böyle yalancı bir adam... O yalancı gebelik e, ne oldu o?
İpek hocam temizlik için arkadaşlar gelsinler mi? Çalışacak mısınız daha?
Çalışacağım. Sabah gelsinler.
Tamam hocam, kolay gelsin.
Ne oluyor sen?
Hep bu ateş yüzünden. O adam çalışacak diye şu... Ya düştüğüm duruma bak ya.
Tamam Orhan, sen şimdi sakin ol. Ben onun aklını başına getireceğim.
Lütfen. Lütfen İpek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.